Herkese merhaba. Bir taktiklerle matematik dersiyle daha beraberiz. Bugün arkadaşlar özgün sorular üzerinden taktikler kullanarak birkaç matematik sorusu üzerinden taktiklerimizi vermeye çalışalım. Sizden ricam bir kalem ve bir kağıt önünüze alıp vermiş olduğum taktikleri yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde takip edip yazarsanız yararınıza olacaktır. Bakalım birinci soruda x bir, x iki, x üç, x sekize kadar sayıları farklı asal sayılardır demiş. x bir bölü x iki bu şekilde devam edip x sekize kadar olan sayıların toplam bölümüne a demiş. İşlemine göre önermelerden hangileri doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar soruyu çözmeden önce şurada önemli bir noktayı e, dikkatinizi çekmek istiyorum. Şimdi öncelikle bu tarz soru arkadaşlar Ö S Y M tarafından şu ana kadar e, so-, sınavlarını incelediğimiz anda karşımıza çıkan bir soru tipi değil. Fakat çok önemli bir mantığı arkadaşlar içeriyor bu soru. Şimdi mesela bununla birkaç örnek üzerinden gitmeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi mesela bir bölü iki o da bölü üç işlemi, bu sayıları inceleyecek olursak. Şimdi bir bölü iki bölü üçte arkadaşlar önce bir ve iki parantezini almaya çalışayım. Bakayım sonuç ne olur. Bir de sonra bir bölü iki bölü üç parantezini alayım. Bakayım sonuçta nasıl bir durum söz konusu olur. Şimdi burada arkadaşlar şunu çözecek olursak burası bir bölü iki çarpı, şimdi bölü üç olduğu için e, bu üçü arkadaşlar çarpı bir bölü üç olarak yazacağız. Şimdi dikkat edin. bir ve iki parantezini, yani ilk iki sayının parantezini alıp sonra bölme gelirse arkadaşlar burada işlemin sonucu farklı. Eğer paranteze alıp önüne bölme gelirse burada işlemin sonucu farklı çıktığını arkadaşlar dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın bu nokta çok önemli. Ee, şimdi burada zaten bir bölü iki bölü tekrar üç olduğu için arkadaşlar burada işlemimiz doğru olacaktır. Ama buraya baktığımız anda şimdi iki bölü üçün önünde arkadaşlar bölme olduğu için otomatikman bu takla atacaktır arkadaşlar. Onun için burada yani bir ve ikinci sayının dışında alacağın her bir parantezde arkadaşlar işlemin sonucu değişecektir. Burası çok e, dikkat etmeniz gereken bir nokta. Şimdi hemen soruya geçecek olursak öncülere. x bir x iki parantezi içine alırsa sonuç aynı olur. Evet, sonuç değişmeyecektir arkadaşlar. Neden? Çünkü sonrasında bölme geleceği için arkadaşlar zaten tekrar devam edecektir o şekilde. Şimdi x yedi ve x sekiz bakın artık bir ve ikinin dışına çıktığı anda önüne bölme geliyor mu? Evet. O zaman arkadaşlar bu kesinlikle işlemin sonucu değiştirecek. Bak önüne bir bölme işlemi gelince işlem ters dönecektir. Onun için arkadaşlar burada ne yapacaktır?
E, işlemimizin sonucu A değil de farklı bir sayı çıkacaktır. Burası doğru. Bakın x altı, x yedi, x sekiz. Evet, önde bölme var mı? Evet var hocam. O zaman kesinlikle arkadaşlar orada işlem sonucu değişecektir. Bakın bu önemli bir sorudur arkadaşlar. Önemli bir soru kalıbıdır. Ee, dikkat etmenizi öneririm. Onun için cevap bir ve üç olacaktır. Arkadaşlar bu tarz, yani bu çözdüğümüz sorularda arkadaşlar kafanıza takılan bir nokta olduğu anda lütfen yorum kısmında ya da sosyal hesaplarımızda arkadaşlar bizimle iletişime geçmenizi öneririm. Tabii bu tarz sorularda arkadaşlar her yerde bulabileceğiniz soru kalıpları değil. Özellikle arkadaşlar seç, seçmiş olduğumuz bu sorular üzerinden gitmeye çalışıyoruz. Cevabımız arkadaşlar bir ve üç olacaktır. Cevap C seçeneği olacaktır. Geçelim ikinci sorumuza. Bir grup arkadaş bir konser için bilet alıyor. Bilet üzerinde yazan koltuk numaralarının toplamı tek sayı, gruptaki arkadaş sayısı çift sayı. Bakın normalde baktığınız anda arkadaşlar çok güzel bir tek çift sorusu ve sayısal mantık sorusunu içerisinde geçirilmiş gayet güzel bir soruyla karşınızda arkadaşlar. Şimdi hemen bakalım. Şimdi koltuk numaralarının toplamının tek ama gruptaki kişi sayısının çift olduğu. Yani mesela çift dediği için ben dört kişiyi seçmek istiyorum burada. Şöyle dört kişilik bir kutu çizelim. Şöyle bir, iki, üç, dört kişi olsun. Peki bu dört kişiye bakalım. Bilet numaraları hangi, yani tek mi çift mi? Onlar ne olduğunu arkadaşlar şöyle bir tahmin etmeye çalışalım. Şimdi sizce arkadaşlar ben mesela şöyle bir e, kafadan atayım. Mesela çift çift tek tek olabilir mi sizce? Bu bilet numaraları. Yani bu şartımızı sağlıyorum. Bakalım birinci şartımızı sağlıyorum. Şimdi çiftle çiftin toplamı arkadaşlar çift. Tekle tekin toplamı çift. E, çiftle çiftin toplamı sonuç çift oldu. Ama soru bize ne diyor arkadaşlar? Tek olmasını söylüyor. O zaman bu olmaz. Peki bir tane daha yapalım. Hepsi çift olsun. Hepsi çift olsa zaten toplamları çift olacak. Bu da olmaz. Yani şöyle hatta yazayım şuraya. Çift, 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 çift de olmaz. Niye? Çünkü hepsi çift olduğu için arkadaşlar bizden sonuç tek olmasını istiyor. Peki hepsini tek düşünelim arkadaşlar. Şöyle tek, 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 tek düşünsek arkadaşlar. E, tek tekin toplamı çift, tek tekin toplamı çift, e, çift çiftin toplamı yine çift. E, bu olmaz arkadaşlar. Peki nasıl bir şey olacak? Şöyle bir şey olması gerekiyor arkadaşlar. Bakın Ö S Y M bunu çok fazla kullanıyor arkadaşlar. Bu dedi, şu anki diyeceğim şeyi. Şimdi gruptaki arkadaş sayısı çift olduğu için arkadaşlar ben sonucun tek olmasını istiyorsam eğer, ki bunu çok fazla kullanıyorlar. Arkadaşlar burada çift alacağım kişi sayısının tek olması gerekiyor. Bakın tekrar söylüyorum. Eğer kişi sayısı çiftse bir grupta ve sonucun tek olmasını istiyorsam oradaki arkadaşlar çiftlerin sayısının kesinlikle ne olması gerekiyor? Tek olması gerekiyor. Yani nasıl hocam? Şimdi çift, tek, tek, tek olabilir arkadaşlar. Dikkat edin, bir tane çift burada seçtim.
Çift, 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 tek olabilir arkadaşlar. Yani çift adet sayısı kesinlikle tek olması gerekiyor ki sonuç arkadaşlar tek olabilsin. Yani birinci öncülümüz burada doğrudur. Umarım arkadaşlar burada ifade ettiğim şeyi anladınız. Çok önemli bir nokta burası. Geçiyorum. Şimdi gruptaki tek numaralı bileti olan sayısı çifttir. Bakalım tek, bunu bilemem arkadaşlar. Bakın tek e, numaralı kişi üzerinden gidemem burada. Fakat çift numaraların sayısının kesinlikle tek olduğunu biliyorum. Burası yanlış. Gruptaki tek ve çift numaralı bileti olanların sayısı eşittir. Hayır arkadaşlar, eşit değil. Ee, dediğimiz gibi tek olması gerekiyor. Onun için A seçeneği doğru cevaptır. Çok güzel bir tek çift sorusu arkadaşlar. Bu çok farklı şekilde e, soru değiştirilebilir. Soru farklı kalıpları, yeni nesil kalıpları arkadaşlar e, çevrilip karşınıza gelebilir. E, bu tarz sorulara dikkat etmenizi öneriyorum. Evet, üçüncü soruya bakalım. Yukarıdaki tabloda gösterilen düzen dikkate alınırsa x kaç olmalıdır diyor. Şimdi burada arkadaşlar tabloya dikkatli baktığımız anda burada bizim bir örüntü yakalamamız lazım. Nasıl bir örüntü var? Hemen incelemeye çalışalım arkadaşlar. Şimdi kenarlarda bir gidiyor. Sonra üç gitmiş arkadaşlar. Sonra bir, üç, beş, beş, beş gitmiş. Sonra bir, üç, beş, yedi, yedi gitmiş. bir, üç, beş, yedi muhtemelen dokuz, dokuz falan gidecek. Bu şekilde gittiğini görüyoruz. Yalnız kenarlardan arkadaşlar burada sanki bir şey yakalayamadık. Evet, yakaladık. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Köşegene dikkat etmenizi istiyorum. bir, üç, beş, yedi, dokuz, on bir nokta nokta kaça kadar arkadaşlar? doksan dokuza kadar gittiğini buradan görmüşsünüzdür. Ben buradan arkadaşlar terim sayısı üzerinden gitmeye çalışırsam arkadaşlar burada kaç tane basamak olduğunu bulabiliriz. Zaten basamak sayısı yani x kaç tane bir, bir, bir gittiğini soruyor bize. O zaman arkadaşlar soru şuna döndü. bir, üç, beş, yedi nokta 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 doksan dokuza kadar olan arkadaşlar burada kaç tane ne var? Terim olduğunu soruyor. Terim sayısını burada bulmak çok kolay arkadaşlar. Terim sayısı eşittir. E son terim doksan dokuz eksi ilk terim bir bölü artış miktarı iki artı bir olacaktır arkadaşlar. doksan dokuzdan bir çıkarsa doksan sekiz bölü iki kırk dokuz bir daha elli. Demek ki arkadaşlar burada elli tane ne vardır? Terim vardır diyoruz. O zaman x'in sayısı arkadaşlar elli olması gerekiyor. Bakın burada yakalayamazsak burayı e, birçok zamanımızı alacaktır arkadaşlar soruyu. Yani sizin soruya bakış açınız arkadaşlar çok geniş bir perspektiften arkadaşlar soruya bakmanız gerekiyor. Devam edelim. Bakın bu soru da arkadaşlar çok e, kullanılan, yani özellikle yeni nesil sorunun arkadaşlar zeminini oluşturan soru tipleri. Zaten arkadaşlar şu, şu an bu derslerde verdiğim taktikleri E, dikkat üzerinde durduğum noktalar siz dikkat ederseniz sorun size karşınıza belki bu, bu şekilde çıkmaz. Ama bu arkadaşlar yeni nesil sorunun bir kalıbını oluşturan bir sorudur diyoruz. Hemen okuyalım soruyu, bakalım ne diyor. Bir pazarcı esnafı elinde elli adet gömleği her gün günde tek sayı olmak olma özelliği taşıyan adette gömlek satarak bir haftada bitirdiğini söylüyor. Buna göre ifadelerden kaç tanesi kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi burada arkadaşlar bir hafta boyunca gömlek satıyor. Doğru mudur? Evet. Yani hangi günlerdir bunlar? Hemen bir bakalım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. Şimdi haftanın yedi günü. Kaç, kaç gündür bunlar arkadaşlar? yedi gündür değil mi? Yani tek sayı. E, tek sayı günde arkadaşlar her günde tek sayı satacaktır. Yani tek satacaktır. Ve işlemin sonucunu arkadaşlar kaç tane gömlek olmasını söylemiş bize soru. elli adet gömlek olduğunu bize söylemiş. Peki ben size şöyle bir şey sorayım arkadaşlar. Burada isterseniz pazartesi tek sayı olacak şekilde bir, üç, beş, yedi, dokuz, on bir gidecek şekilde salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazarda olacak şekilde siz burada gömlek satarsanız tek sayı ve tek günlerde, tabii her gün satmak koşuluyla siz elliyi yakalayabilir misiniz? Kesinlikle hayır. Neden? E çünkü arkadaşlar tek toplamları bunun tek olacağını biliyoruz. E, günler de tek. E, tek çarpı tekin arkadaşlar çift olduğu nerede görülmüş? Böyle bir şey söz konusu değil. Peki hocam sorum yanlış? Hayır. Soru yanlış değil. Gayet de zaten soru bu mantık üzerine kurulmuş. Burada arkadaşlar pazarcı kesinlikle bir gömleği sattığı bir gün vardır. Kesinlikle yoktur. Niye? E, şimdi arkadaşlar bir, üç, beş, yedi hiç fark etmez. Yeter ki tek sayıda sattığın anda sen elliyi yakalayamazsın. Pazarcının yedi gömlekten fazla sattığı bir gün vardır. E, istese on gün satsın. Önemli değil. Yani yeter ki hani yedi gün içerisinde olsun. İsterse doksan dokuz tane satsın bir gün. İsterse bir gün arkadaşlar yüz elli yedi tane satsın. Hiç önemli değil. Onun için tek sayı sattığı sürece bu pazarcı elliyi yakalayamayacaktır. Pazarcı ilk iki günde toplam yedi gömlekten daha fazla gömlek satmıştır. Hiç alakası yok arkadaşlar. Niye? E yine arkadaşlar tek e, yakalayamaz. Yani elli yakalamaz, pazarcı doğruyu söylememektedir arkadaşlar. Bu soru mantığı da önemli bir soru mantığıdır arkadaşlar. Yani e, bir tane ancak kaç tanesi kesinlikle doğru diyor. Bir tane doğrudur diyoruz. Bu soru mantığı da önemli geçiyor. Dediğim gibi arkadaşlar anlamadığınız bir nokta olduğu anda lütfen bizimle iletişime geçiniz. Şimdi bu soruyu da arkadaşlar size bırakıyorum. Her taktiklerle matematik dersimizde olduğu gibi son soruyu arkadaşlar beş soru koyuyorum. dört soruyu beraber çözüp taktikler üzerinden veriyoruz. beşinci soruyu da size bırakıyorum ve bu soruyu da arkadaşlar bulduğunuz cevapları yorum kısmında bizimle paylaşarak e, soruyu e, tartışabiliriz oradan da arkadaşlar. E, sizden ricam bu sorular üzerinden e, Dikkatli durun arkadaşlar. Verdiğim taktikleri dikkatli dinleyin. Bu sorular belki şunda arkadaşlar size soru çözdürebilir ya da e, şu an anlayabilirsiniz ama bunu farklı stillere çevirdiği anda arkadaşlar soru biraz e, yani afalatabilir. Onun için dikkat etmenizi öneriyorum. E,
Herkese merhabalar. Arkadaşlar, eğer izlediğiniz videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, daha çok video istiyorsanız abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ayrıca Facebook, Twitter, Instagram hesaplarımızdan bizi takip edebilir, yorum ve önerilerde bulunabilirsiniz. A küp Matematik herkese başarılar diler.